O zaman herkese harika bir cuma günü ve devamında harika bir hafta sonu diliyorum. Sevgili dostlarım, sizi seviyorum. İyi ki varız. İyi ki bir şeyler çekip sizlerle paylaşmama aracı oluyorsunuz. Bu bana öncelikle moral veriyor. Tabii ki devamında sizlere de moral verdiğini düşünüyorum. Sizi seviyorum. İyi ki varız.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just
Hey Allah'ım ya. Hey Allah'ım ya. Ya Allah'ınızı severseniz birazcık doğal olun kardeşim ya. Bak bak. Lan bu dizide en berbat, en şeytan, en kötü adamlar bile bitki çayı içiyor lan. <laughs> Lan bir taneniz de bir kötü adam lan. Bir taneniz viski, konyak filan için lan. Lan bir taneniz rakı için lan. Lan dizide en katil, en kiralık katil tetikçiler bile, en baba, en rezalet herifler bile meyve çayı içiyor, çay içiyor lan.
Komutanım benim biraz kafam karıştı.
Lan biraz doğal olun lan.
Ne olurdu aslanım? Polat Alemdar da adamları da parayla ateş etsinler.
Allah'ınıza, kitabınıza, hayatınızda biraz doğal olun lan. Lan diziyi normal güzel çekin lan.
Niye etsinler?
Gerçekçi çekin lan. Lan herifin tipe bak şimdi, bunlar bak, buna bak.
Madem beni düşmanları olarak görüyorlar, niye etsinler?
Fedai günde 3 tane adamı kurşuna diziyor. Buna bak. Haftada 15 tane herifin kellesine imza atıyor.
Sana dair umutları var da ondan.
Adam gelmiş bitki çayı içiyor. Ya yürü lan.